Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sıfatlar. Sıfatlar nedir? Sıfatlar bize bir şeyin, eşyanın, nesnenin ya da bir kişinin nasıl olduğunu bildirir. Bir kişinin tehlikeli olduğunu ya da bir cismin tehlikeli olduğunu sıfatlarla ifade ederiz. Veya sakinlik durumunu sıfatlarla ifade ederiz. Bir kişinin şişman olup olmadığını, bir kişinin zeki olup olmadığını sıfatlarla ifade ederiz. Ya da bir nesnenin rengi ile o nesneyi niteleriz, ifade ederiz. Renkler bir sıfattır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Peki sıfatlar nasıl kullanılır? Bu videomuzda bunu öğreneceğiz. Şimdi fiillerimize bakalım. Sein fiili ve sıfat. Finden fiili ve sıfat. Scheinen fiili, wirken, aussehen ve haben fiili. Şimdi burada 6 tane fiil görüyoruz. Bugünkü videomuzda bu 6 fiil ile sıfatların nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Haben fiili ile arkadaşlar ich habe müde, ich habe hungrig, du hast gelb. Arkadaşlar bu çok sık yapılan hatalardandır. Sıfatlar bu şekil kullanılamazlar. Ich habe müde diyemeyiz. Biz haben fiiliyle sıfatları kullanıyorsak bu sıfatların bir ismin önünde olması gerekir. Ich habe ein schnelles Auto. Yani auto bir nesne, sıfat arabayı niteliyor. Ancak bu şekil kullanabiliriz. Ich habe Hunger. Açlık bir isimdir, artikeli var. Ancak ich habe hungrig diyemeyiz. Du hast gelbe Haare diyebilirsiniz. Ancak du hast gelb diyemezsiniz. Haben fiiliyle kullanımı bu şekilde. Sein fiiline bakalım. Bunu zaten temel seviyede öğreniyoruz. A1 seviyesindeyken bile bunu kullanıyoruz. Er ist groß und dick. O uzun boylu ve şişman. Sie sind charmant. Onlar tatlılar, çekiciler, cazibeliler veya siz çok cazibelisiniz, tatlısınız şeklinde. Ya da renkle alakalı bir cümle kuracak olursak Das Pferd ist schwarz diyoruz. At siyahtır şeklinde kullanılır.
Finden bulmak, fakat bu bulmak bir şeyi arayaraktan bulmak değil. Kıyafet giyiyoruz ve arkadaşımıza soruyoruz. Nasıl buldun? Yani ceketimi nasıl buldun? Gömleğimi nasıl buldun? Şeklinde. Yani beğendin mi anlamında kullanılan bir tarz. Ich finde dich sehr nett. Seni çok nazik buluyorum. Finden Sie mich dick? Beni şişman mı buluyorsun? Findest du das Sofa gemütlich? Sofayı rahat buluyor musun? Wir finden das Angebot angemessen. Evet, teklifi uygun buluyoruz şeklinde. Lütfen karıştırmayalım. Buradaki finden beğenmek anlamında. Beğendin mi şeklinde soruyoruz. Ya da ich finde dich sehr nett diyerek onu beğendiğimizi ifade ediyoruz. Scheinen fiili görünmek, parlamak anlamındadır. Dieses Problem scheint sehr schwer. Problem zor görünüyor. Du scheinst nicht überzeugt. Sen ikna olmuş gözükmüyorsun. Die Jacke scheint nicht so schön. Ceket iyi görünmüyor şeklinde ifade ediyoruz. Yine buradaki durum beğenmiyorum. Yani die Jacke scheint nicht so schön. Beğenmediğimizi ifade ediyoruz. Wirken etki göstermek. Sie wirken ganz harmlos. Harmlos zararsız demek. Onlar zararsız görünüyorlar. Öyle etki veriyorlar. Hani bana öyle bir etki verdiler ki zararsızlar şeklinde. Das kann sehr gefährlich wirken. Bu tehlikeli olarak görülebilir. Wirke ich nicht hektisch? Çok telaşlı görünmüyor muyum? Şeklinde soruyoruz. Klamotten wirken reichlich. Kıyafetler bol görünüyor. Yani öyle etki bırakıyor. Hani bize sorduklarında işte wie findest du meine Klamotten dediklerinde hani elbiselerimi nasıl buldunuz? Klamotten wirken reichlich, yani bol gibiler, bollar. Kıyafetler bol şeklinde kullanıyoruz. Sıfatlar aussehen fiiliyle nasıl kullanılır peki? Ona bakıyoruz. Aussehen görünmek, iyi görünmek ya da kötü görünmek şeklinde. Man muss immer gut aussehen. Kişi her zaman iyi görünmeli, iyi görünmek zorunda. Du siehst wirklich schrecklich aus. Çok berbat görünüyorsun. Ya da der Pullover sieht gut aus. Kazak iyi görünüyor.
Deine Tante sieht verrückt aus. Yani senin teyzen çılgın görünüyor şeklinde kullanıyoruz. Sıfatı bütün tarzlarda kullanabiliriz. Özet kısmında onu görüyoruz. Mesela şu an bir video yaptık. Dieses Video ist lehrreich. Bu video öğretici. Dieses Video scheint sehr lehrreich. Bu video çok öğretici görünüyor. Dieses Video wirkt sehr lehrreich. Yine bu video çok öğretici görünüyor. Öyle etki bıraktı. Dieses Video sieht sehr lehrreich aus. Bu video çok öğretici görünüyor. Ich finde dieses Video sehr lehrreich. Ben bu videoyu çok öğretici buluyorum. Gördüğünüz üzere bir sıfatı değişik formlarda ifade edebiliriz, söyleyebiliriz. Bu bize ne kazandırıyor? Arkadaşlar mektup yazarken veya konuşma sınavlarında bu şekilde çeşitli varyasyonlarla cümleler kurarsanız daha yüksek notlar alıyorsunuz. Sürekli ist, ist, sein fiili sürekli kullandığımız zaman aslında karşı tarafa iyi bir izlenim bırakmıyoruz. Ancak bazen scheinen fiili, bazen wirken fiili, bazen finden fiili ile beraber sıfatları ifade ettiğimizde karşı taraf ikna oluyor. Bu kişi Almanca konuşabiliyor şeklinde. Dolayısıyla bu tarzla yüksek puanlara ulaşabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.